Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Avrupa birincisi sonunda olduk. Yani yıka yıka, vura vura kardeş bir şekilde geldik. Birinciliğe yerleştik. Şu an birinci sıradayız. Sana da böyle. Alt indi.
İçeri girdi. Burada. Burada. Mermisi
Lan! Lan
kime vuruyorsun lan?
Nasıl
Ya vursana, Falan.
ya tava çektim ya. <laughs> Ya hiçbir şeyden habersiz de ama.
Beri bak beri beri.
Aynen aynen.
Ne yapıyorsun ya?
Ersin çok açık anlaştım sen dur.
Aldın onu, aldın onu.
Tamam tamam tamam, bekleyin, canımı doldurun. Ha canımı diyorum.
Evet,
Değil mi?
Helal oğlum.
Güzel.
Kobe'nin kayıp çocuğu.
Yok artık.
Avrupa birinciliğine yakışıyor.
Mermi bitti, helal olsun. Nerede? Musab.
Enemies ahead.
Bu başka mı ha? Aa burada bak bak.
Aa dur seviye 3 varmış. Alayım abi.
Kırık ama can.
Tamam alayım abi, hiç şey zaten benimki.
Abi canım da kafa.
Hocam.
Abi senin araca geçelim Ersin abi. Bu...
Keşke kırılan sadece kasklar olsaydı be hocam.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Kırılmış boğazım, bekliyorlar yola.
Bunlar emin misin? Tamam, ses vermeyelim bundan sonra da. Yaklaştılar çünkü.
Yerimiz güzel.
Bak bak. Atlasana camdan. Camdan atlarsa yok. Bak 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 bak. Ha, bak bak burada.
I got supplies.
Adam şurada. Bak bak.
Enemies ahead.
Arbalet almış orada bekliyor. Oh! Beyler gidiyorlar gidiyorlar.
Gidiyor mu?
Ya kör oldum ya tek başına.
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim.
Ne? Seviyesi. Hadi patlayalım mı?
Patlatırız abi.
Patlayalım.
Patlayalım abi, Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Seni kaldırmayacak.
Kolay kolay gelsin.
Musab'ı uyandırmayın, Musab'ı uyandırmayın.
Tamam Musab bayıldı mı? Tamam kaldırma kaldırma.
Adam bir Fatih olamadı ya böyle yapmanız yüzünden.
Can.
Can kaldırma Can. Bak.
Abi bak
Musab sesim geliyor mu sen?
Yok ya uğraşma.
Abi gözüm vallahi gözüm karardı.
Gözü kararıyormuş. Bırakın bırakın kararsın biraz ya. Bıraksın da kanasın.
Tamam ya. 10.000 UC var mı?
Bir daha uyandır, bir daha bayıldır.
Musab benim canım yok kardeşim.
<laughs> Ya bir bekleyin, canımızı basalım Musab ya. Allah Allah, acil değil ya, Bekle.
kardeşim.
Abi ölürsem vallahi bilgisayar.
Dur canımızı basacağız, <laughs> canımızı basacağız Musab. Bir dakika bekle ya, adama bak.
Hayat ya Mustafa abi bayıldı.
Canım çok gidiyor ya. Canım gidiyor.
Abi alan geliyor, alan geliyor. Öleceğim, öleceğim.
Neyse bıraktım ben ya.
Neyse o zaman sağlık olsun ya.
Ölecekse bırak ya. Bekle bekle. Mermi bitti. Mermisi bitti. Yunus gitti beyler.
Sen ciddi misin?
Aynen.
Oha.
Duvardan bekledim, içeri girdi de sıkıştı orada ya. Çıkmadı.
Ah. He.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona ya.
Ve dokunmayın bana, çok fenayım.
Vay be.
Helal adam.
Mermi bitti.
Abi loot.
Harbiden.
Ne loot getirmiş.
Ah be, biraz sabretsek var ya. Şu lootla dalardık ha.
Oha Ersin abi.
Arkadaşlar Geliyor geliyor.
geliyor mu ya?
Musab de.
Sesim geliyor.
Ha, geldim ha.
Nasılsın?
Nasılsınız ya? İyiyiz abi ya. Bir sürü hile var. Nasıl Fatih oldum bu hileler arasında, helal olsun.
Ben atmıyorum abi.
Kardeş Fatih hileyi vurmadan Fatih olamazsın kardeş. Birisi de kulübede. Şş, çatıya mı gidelim? Çatıya gidelim hadi atla atla. Atla, paraşütü aç ama ha.
Abi üstünüze drop düştü ha.
Harbi mi lan?
Sizin şeye piramitte şu an.
No! No!
Beri bak beri beri.
Oy! Oy! Buranın çıkışı yok. Bunu burada sıkıştırıp <laughs> sağda sağda.
Basıyorum ben.
Arkandayım.
Abi sağda olması lazım.
Burada burada.
Geri gel, geri gel. Ön tarafı bırak. Bırak, bırak. Ön tarafı bırak.
ERSİN YEKİN.
Gel kardeşim şuraya. Gel gel geri gel. Bak adamlar geliyor. Haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole yok bak. Nijer dön karambole. Haydi abicim bak Rus gidiyor. Karambole dışarıda vur abicim Rus gitti. Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Adamsın lan.
Oğlum bu bayılttığım adam değil mi lan?
Gel gel abi. Furkan sen de koş.
Dur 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 burada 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 dur. Dur dur. Musab.
Bağırma lan milletin içinde.
Durdum abi niye?
Canı yok.
Ben sıkıştım biliyor musun? Size.
Direkt girseydin keşke abi.
Bırakın lan beni.
Buyurun.
Memo'ya bak. <laughs> Oraya da gidebiliriz.
Tepeyi alabilirsin abi de. Alanın kapanması lazım.
Allah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok ben.
Pollyanna.
Benim burada da var.
M24'üm var, scope yok. Temiz.
Dördüm var, ister misin çocuk adam?
Alırım. Biraz Toki indireyim de kanki. Onları kaskları sağlammış şöyle diyorlar.
Siparişi verelim o zaman. 30 saniyeniz başlamıştı.
Araca bak takla.
Dur abi dur. Sait yapıştır önüne.
Çatıya çıktı. Lan! Oha.
Aşağı atladı. Burada içeri girdi tekrar. İki kişi, iki kişi.
Lan!
Hello darkness my old friend.
Mermi bitti, mermi bitti, mermi bitti. Ya. Gittiler, gittiler. Yaralıyım. Lan.
Sana bir söyleyeyim mi? Dün full win aldık ha.
Aynen bayağı win aldık.
Ben çıkana kadar full win aldık.
Bak, yarın gel bak, yarın gelmeyeyim görün bak o win olacak.
Son 6'yı da nasıl yedik hatırlamıyorum. Ne oldu lan? Çıkışta.
Aslanım önce çıkmak
Oo hadi bak. Biz kimseden izin istemeyiz hadi bak. Kimseden izin istemeyiz hadi bak. Hadi be. Ya.
Kanka vursaydın keşke ben.
Dur dur.
Tam evin köşesinde.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Sol abi, sol.
Ersin abi, sol. Bak baygınımız var, baygınımız var.
Şu taraftan yedim. Abi ulan Ya.
yapma be.
Yaşamaz nerede abi, ona dikkat etsene.
Lan. Kanki. Ha.
Can basıyorum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bir canım var ki al da kurtulayım zaten hiç. Neydi o şarkı? Tam taş. Abicim 1000'le 85 TL'yi çarpıp 8500 TL nasıl buluyorsunuz? Gayet güzel buluyorsunuz. Mantıklı. Lan mal mısın ya?
Ne değerli adammışsın lan. İki kişi açıktan aşağı Ersin solda bak.
Bir baygın.
Tipe bak. Kardeşim.
Aa çalıyorlar.
Aldım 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 seni.
Onlar mı çalıyor onları?
Yo yo.
Gitti kilimi galiba çalmadılar.
Çalıyor, çalıyor,
Tamam çalmadı.
Abi yukarıya çıkarsan sen de.
Geri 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 geri. Benimle birlikte birisi gelebilir mi? Oo güzel güzel güzel. Araç geldi, gelme.
Gelme üstüme.
Etme etme. Kardeşim öldün mü?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Toki indireyim de kanki. Onları kaskları sağlammış şöyle diyorlar.
Siparişi verelim o zaman. 30 saniyeniz başlamıştı.
Araca bak takla atıyor. Helal helal Mustafa. Helal inşallah bugün. O adam Bence sizlik bir sorun değil. Bu adam ölümsüz. Şu an yeminli.
Şurada.
Düşman görüldü.
Hey dokunmayın çok fena ya. Lan.
Bitti mi?
ERSİN YEKİN.
Helal.
Zıplamayın o oyunun ortalarında. Hani sona kalan ekiple genelde şey yapıyoruz, böyle baş başa kalıyoruz da. Onun dışında vurmak zorundayız. Anlayışınız için teşekkürler.